Herkese merhaba gençler. iki bin yirmi bir A Y T sınavında sorulmuş bir soru var karşımızda. Bu yılda buna benzer bir soru gelebileceğini düşündüğüm için bununla ilgili bir soru çözmek istedim. Hadi gelin beraber soruya bakalım. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinde kükürt atomunun kükürt atomunun yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır diyor. Kükürt atomunu nasıl gösteriyoruz? S şeklinde gösteriyoruz. Evet, yükseltgenme basamaklarını bulmak istiyorsak öncelikle ne yapacaktık? E, ato-, atomlarımızın bulunduğu grup numaralarını bulmamız gerekiyordu. Nasıl buluyorduk? Hidrojenden başlayalım. Hidrojen atom numarası parantez içerisinde verilmiş. Atom numarası bir olduğuna göre ilk yörüngede sadece bir elektron olacaktır. Bu bir elektronu vererek de hidrojen artı bir değerlik kazanacaktır. Oksijen için yazacak olursak oksijenin atom numarası sekizdir. sekiz ise grup numarasını bulmak istiyorsak ilk yörüngeyi iki, ikinci yörüngeyi ise altı elektron kalacaktır. altı elektronun sekize tamamlamak istiyorsa ne yapması gerekiyor? iki elektron alması gerekiyor. Ya da ikiye tamamlayacaksa da altı elektronu verecektir. Vermektense almak daha kolay olduğu için, çünkü altı elektron vermektense iki elektron alacak oksijen atomumuz. iki elektron alaraktan eksi iki yükseltgenme basamağına sahip olacak. Flor için tekrarlayalım. Flor ilk basamak iki, ikinci basamağı ise yedi elektron kalacaktır. sekize tamamlamak için bir elektron alacaktır ve florda eksi bir değerlik aldığını gördük. Gelelim so-, e, sodyuma. İlk yörüngeye iki, ikinci yörüngeye sekiz ve üçüncü yörüngeye de bir elektron kaldığını gördük. Bu bir elektronu vereceği için artı bir değerlik alacaktır. Zaten kükürtü soruyor. Onun için bir şey yapmamıza gerek yok. Geldik kalsiyuma. iki, sekiz, sekiz, iki olduğunu gördük. Toplamda yirmi yaptığına göre, yirmi elektron yaptığına göre doğru atom numarası. iki elektronu vereceği için nasıl olacaktır? Artı iki değerlik alacaktır. Her birinin değerlik sayılarını bulduk. Şimdi verilen bileşiklerde yerine yerleştirelim. Oksijen için ne dedik? Eksi iki değerlik alıyor dedik değil mi?
Eksi iki. Şimdi burada yapacağımız şey alttaki değeriyle üstteki değerini de çarpacağız. Oksijen iki olduğuna göre üstte de eksi iki değerli kaldığına göre iki çarpı eksi iki eksi dört yapacaktır. Burada kükürtü bulmak istiyorsak da ne olacaktır? Tamamının sıfır olabilmesi için x eksi dört eşittir sıfır dediğimizde buradan kükürtün artı dört geldiğini görüyoruz. Buradaki kükürt değeri için. Şimdi Bursa için yapalım. Oksijen eksi iki alır dedik. üç kere iki altı, eksi altı değerini aldığına göre sıfıra tamamlayabilmek için buranın da kaç olduğunu görüyoruz. Artı altı olduğunu görebiliriz. C'ye baktığımızda florun eksi bir değerlik aldığını bulmuştuk. altı çarpı eksi birden eksi altı yapacaktır. Kükürt de buradan artı altı olarak gelecektir. Oksijen eksi iki değerlik aldığını bulmuştuk. Kalsiyumun ise artı iki değerlik aldığını söyledik. dört kere eksi iki kaç yapacaktır? Eksi sekiz yapacaktır. İkisi buradaysa artı sekiz yapabilmek için buraya kaç kalacaktır? Artı altı. Gelelim Denizli'ye. Oksijen eksi iki, hidrojen için artı bir dedik. Sodyum için ise ne dedik? Artı bir dedik. dört kere iki eksi sekiz. bir, iki de burada artı iki var. Demek ki buraya kaç kalıyor? Artı altı. Artı altı, yedi, sekiz, artı sekiz, eksi sekiz sıfırladı. sıfır elde ettik. Demek ki burada da kükürtümüz artı altı değerlik alıyor. Denizli'de, Bursa'da, Edirne'de, Ceyhan'da kükürt artı altı değerlik alırken Adana'da ise artı dört değerlik alıyor. Demek ki cevabı nerede görüyoruz? Adana'da görüyoruz. Bu soru aslında bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Sonraki sorularda görüşmek üzere. İstediğiniz tarz sorular varsa yorumlar kısmına yazın. O tarz soruları da çözeyim. Görüşmek üzere.